Şimdi bu çiftçiye ne söylenir? Bakın görün. Çuvalın içi yarıya kadar soğan. Soğanın içerisinde koca koca taşlar. Daha soğanın çuvalın yarısı açıldı. Çıkan taşa bakın. Şimdi bunu helal ediyorlar değil mi? Bunu helal et diyorlar değil mi? Bakın taşlara bakın. Bakın taşlara bakın. Görüyorsunuz işte. Daha soğan çuvalının yarısını döktüm. Denemek için bakın taşlar. İşte taşlar. Resmen kaya doldurmuşlar. İşte görün. Ondan sonra çiftçi batıyormuş. Bilmem ne oluyormuş. Yazıklar olsun sizin gibi çiftçiye. Şerefsizler. Bunu yapan çiftçiye yazıklar olsun. Komple dökelim bakalım ne kadar kaya çıkacak. Sonuç ortada. İşte kayalar. Bakın. Bir çuval soğan aldım. Soğanın içinden çıkan kayalar yarım çuval. İşte. Bakın kayalara bakın. Bakın. İşte görün. Bunu çiftçi yapıyor. Ve bu adamlar çoluğuna çocuğuna helal lokma yedirdiklerini zannediyorlar. İlk açtığımda zannettim ki olur ya bir tane iki tane çuvallarken kaçmış olabilir diye düşündüm. Zaten yarısı da çürümüş soğanların. Yarısı çürük, yarısı kaya. Böyle çiftçiye ne yapsın maya. Bunların mayası bozuk.
Görüyorsunuz işte ortam. Bakın. Burası soğan. Burası kaya. Yazıklar olsun sizin gibi çiftçiye.